Fenerbahçe'nin Lille karşısında yaşadığı mağlubiyet birkaç faktörün birleşiminden kaynaklanıyor. Bu mağlubiyeti anlamak için taktiksel, fiziksel ve psikolojik açıdan maçı incelemek gerekiyor. Taktiksel hatalar. Fenerbahçe maç boyunca savunmada disiplini kaybettiği anlar yaşadı. Özellikle Lille'nin hızlı hücumlarına karşı doğru pozisyon alamama ve bireysel hatalar Fransız ekibine gol fırsatları sundu. Fenerbahçe rakibin etkili kanat oyuncularını kontrol altına almakta zorlandı ve Lille'nin hızlı paslaşmalarına yanıt veremedi. Fiziksel yetersizlik. Fenerbahçe oyuncularının fiziksel olarak Lille karşısında yeterince dayanıklı olamadığı görüldü. Rakip takım özellikle maçın sonlarına doğru daha diri kaldı ve tempoyu yüksek tutarak Fenerbahçe'nin direncini kırdı. Fenerbahçe'nin orta sahadaki mücadele gücü Lille'nin genç ve dinamik oyuncuları karşısında yetersiz kaldı. 3. Ofansif etkisizlik. Fenerbahçe'nin hücum hattı etkili olamadı. Takımın gol yollarında yaratıcılık eksikliği pozisyon bulmakta zorlanmalarına neden oldu. Özellikle rakip ceza sahasında son paslarda ve şutlarda isabet oranının düşük olması Fenerbahçe'nin gol bulmasını engelledi. Lille'nin savunmadaki sertliği ve disiplini Fenerbahçe'yi durdurmada etkili oldu. Teknik direktör tercihleri, maç boyunca yapılan değişiklikler ve oyun planı Fenerbahçe'nin lehine sonuç vermedi. Oyuncu değişikliklerinin etkisiz kalması ve teknik direktörün maç içerisindeki stratejik hamlelerinin Lille'nin oyununa yanıt verememesi mağlubiyeti getiren önemli etkenlerden biriydi. Psikolojik unsurlar, Fenerbahçe'nin baskı altında oynaması ve maçın ilerleyen dakikalarında yaşanan motivasyon kaybı da yenilgiye zemin hazırladı. Lille'nin erken bulduğu gol Fenerbahçe oyuncularının moralini bozdu ve takımın oyun disiplininden kopmasına neden oldu. Sonuç olarak Fenerbahçe'nin Lille karşısında kaybetmesinde taktiksel eksiklikler, fiziksel yetersizlikler, ofansif etkisizlik, teknik direktör tercihleri ve psikolojik faktörlerin birleşimi etkili oldu. Bu mağlubiyet takımın gelecekteki maçlarda daha dikkatli olması gerektiğini gösteriyor.